El anda öyledir ya Resulallah. Yine Peygamberimiz dönüyor Hazreti Ali Efendimiz şöyle bir bakıyor. Evet ya Ali, doğru söylersin diyor. Şimdi bunu kabul etmek de böyle kolay değil. Niye kolay değil? Çünkü eski bir yapımız var bizim. Eskiden biz Allah'a kulluk ederdik. Ne bileyim Müslümandık, iyiydik vesaire. Ehli şeriattık. Ama hakikate gelince diyorlar ki bak burası öyle bir vadi, öyle bir yer ki buraya eski inancından girme. Çıkar ayağındaki nalınları, at onları bir tarafa. Koy onları bir tarafa. İkilikle gelme, benlikle gelme. Dolayısıyla oraya yoklukla giriliyor. Şimdi yokluk dediğimiz zaman nasıl bir yokluk bu? İşte fenafillah mertebelerinde de bu yokluğu bize pekiştiriyorlar. Yani idrak ettirmeye çalışıyorlar. Hatta ve hatta e, tevhid-i efal, tevhid-i sıfat ve tevhid-i zat telkini yaparak Allah'tan başka fail yok. Allah'tan başka o sıfatlarla vasıflanan yok. Allah'tan başka vasıflanan yoksa o zaman kim var? Allah var demektir. Hatta la mevcude illahu veya la mevcude illallah sırrında Allah'tan başka bir mevcut da yok. Zerreden küreye ne varsa hepsi Allah'ındır. Hepsinde Allah'ın vücut sıfatının tecellisi vardır. Hep yani Allah öyle bir şey ki ve külli şeyin muhit. Her şeyi öyle bir kuşatmış ki onun dışında olan hiçbir şey yok. Yani olan fiiller dahi, sıfatlar, olaylar, hadisatlar dahi onun varlığında, onun zatında olur. Dolayısıyla bu bilince erdikten sonra o zaman ikilik kalkar, la faile illallah'ı da güzel söyleriz. Tabi burada bunları anlamak için bu meseleyi güzel bir niyet, güzel bir niyet olması, halisane. Yani öyle bir niyeti yapacaksın ki ikilikli oynamadan eski bildiklerini bir tarafa bırakacaksın. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de isabet eden, size isabet eden iyilikler, haseneler Allah'ındır diyor. Diyor ki size isabet eden o seyyiyeler onlar da nefsinizdendir diyor. Şimdi bizim nefsimizden olan bir şeyler var. Ama biz şeriat-ı Muhammediye öyle bir giyineceğiz ki, öyle bir halisane niyetle, hani Peygamber Efendimizin saçlarını ak yapan, ak düşüren bir ayeti kerime vardı. Hud suresi yetmiş ikinci ayeti kerime olsa gerek herhalde. Ne diyor orada? Festekim kema umurte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. İşte bu ayet benim diyor saçlarımı ağarttı diyor ya. Yani o ayetin ağırlığı altında adeta eziliyor.
Dolayısıyla eğer kişi emrolunduğu gibi dosdoğru olursa şeriat-ı Muhammediye ile, o zaman e, üstte, üzerinde şer diye bir şer kalmaz. Seyyiye kalmaz yani. Seyyiye ondan gider. Çok rahatça fail Allah diyebilir o zaman. Ama daha bunu halledememişse la faile illallah deme hakkına henüz daha sahip değildir. Yani niçin diyorlar? Şeriatsız hakikat olmaz diyorlar değil mi? Niye diyorlar? İşte bunun için. Yani biz la faile illallah'ı hakkıyla söyleyelim, hak ile söyleyelim. Hak bizden söylesin. Bizde fail Allah olsun bu mazharda. Zaten afakımızda da fail Allah'tır. Dolayısıyla o teklik bilincine, o e, birlik birliğe öyle bir erelim ki erdi ilmin birliğe, yer kalmadı senliğe. Hani bir ilahi var Hasan Fehmi Tezdoğan Hazretlerinin. O geldi aklıma. Hani öyle bir e, hale gelelim ki artık la faile illallah konusunda hiçbir şüphemiz olmasın. Ama o öyleydi ama bu böyleydi. Şurada bak orada şer yapıyor. Burada bu, orada fail Allah mı? Bizim gözümüzde hepsi fail Allah'tır. Allahu Teala sohbetimin de hemen başında esmalarıyla kullanır. Hep zatında esmalarıyla, efaliyle, sıfatlarıyla, tecelli zatıyla tecelli edip durmaktadır yani. Künhi varlığında. Dolayısıyla bütün mertebelerde olan o, onun için kim neyi hakkın iradesiyle talep ederse o, iradeyi dahi kendinize mal etmeyiniz çünkü mülk Allah'ındır. Mülk Allah'ın olunca, hatta bir ayet-i kerimede yerde, gökte, ikisinin arasında, yedi kat yerin altında, yedi kat yerin üstünde ne varsa hepsi Allah'a aittir, Allah'ındır. Allah'ın olunca bunlar, gerçekten bu ayete iman edersek artık kendimize bir faillik verebilir miyiz? Bunu da ben yaptım. Hayır, hayır. Hakikat noktası böyledir. Ama kendimizi ayırır, kendimize bir vücut verirsek ayrı bir vücut, o zaman tabii ki fail de sen olacaksın, bir şeyler. Çünkü orada bir sürü işler olur yani. Öbürkü türlü yokluğunla girersen eğer o mukaddes Tuva Vadisi'ne veya kutsal vadiye yokluğunla girdiğin için orada senden işleyen, senden zuhur eden haktan gayrı değildir. Yani hem Allah sende var, hem de hak sıfatı da var.
Yani sen Allah'ın varlığında hakkı zuhura getiren, açığa çıkaran öyle bir yokluksun ki o yokluğa Allah da hayran yani. O kula, kul yokluk demek aslında. Kapında kul var sultandan içeri diyor ya. Öyle olmamız lazım. Kendimize vücut vermeyelim. Fail Allah tuşu. Hep fail Allah'tı. Ne benim, ne sensin, ne bir başkası. Bunu böyle inşallah bu erelim. Tekrar gene biz kesretin içine dönsek de yine fark etmiyor. İçimizin, gönlümüzün zevki öyle olduğu için, o vahdeti aldığımız için biz de yine fail Allah'tır. Ama millet bizi zanneder ki işte halkla konuşuyor, halkla alışveriş yapıyor. Biz kiminle yapıyoruz hakikatta? Hep hakla alışveriş yapıyoruz. Evet. Ben sanırdım alem içre bana hiç yer kalmadı. Ama ben beni terk eyledim. Bildim ki ayar kalmadı. Cümle alemde görürdüm har var, gülzar yok. Hep gülistan oldu cümle alem. Şimdi hiç har kalmadı. Artık yani nura doğru. Şimdi ileriye doğru gittikçe, yani kesret aleminden ayrıldıkça artık o kesret alemi diye bildiğimiz o dünya yukarıya doğru, uzaya doğru çıktıkça yavaş yavaş böyle bir latif olur yani bir vahdet halini alır. Daha da çıkarsak küçülür, hatta bir portakal tanesi kadar kalır. Daha da gidersek belki bir susam tanesi kadar, daha da gidersek artık göremeye, görememeye dahi başlayabilir. Kaybolur gider. Biz de inşallah artık bu kesretin, çokluğun içerisinde böyle boğulup gitmeyelim. Onun için ölelim. Ölmezden evvel ölelim. Ölenin ne günahla ne sevapla işi olmaz. Evet. Ölen kimseye de derler ki Allah taksiratını affetsin. Allah da bizim taksiratımızı inşallah affetmiştir yani. Ne demek taksirat? Taksirat demek kesirat, çokluk yani, kesret. Allah onun çokluğunu zamanında hani biz böyle çokluktan aldığımız şeyler vardı ya, kesretten aldık da o şekilde vahdet alemine dahi onu götürmeye çalışıyoruz. Tevhid alemine, o nur olan yere. Orası onu kabul etmiyorlar. Seni içeriye sokmuyorlar yani. Diyorlar ki üzerinde eğer bir iğne varsa bırak o iğneyi diyorlar. Bırak. O iğneyle dahi olsa buraya girilmez. Hatta İdris peygamberin mi? İsa peygamber şurasında bir iğne varmış da demişler bırak. Şimdi mukaddes vadi bizim neresi? Efendim işte Mekke-i Mükerreme, Mescid-i Haram, orası mukaddes vadimizdir bizim.
Mübarek beldedir yani. Oraya giderken daha hemen mikat denilen bir yerde dur diyorlar. Giremezsin. Ne olacak? Böyle elbiseyle, efendim işte takkeyle, e, pantolonla vesaire. Hayır. Çıkar bakayım hepsini. Orada işte soyunma, giyinme giriyorsun. İhram denilen bir e, örtü alıyorsun artık üzerine. O da işte çok mahrem yerlerini örtüyor seni. Niye? O olması gerekiyor. Ama mahremin kalktığı özel yerlerde vardır. Onu da sizin kendi e, tefekkürünüze bırakıyorum yani.